İrlanda adası Büyük Britanya ve İzlanda'dan sonra Avrupa'nın en büyük üçüncü adasıdır ve bu ada üzerinde iki farklı İrlanda devleti bulunur. Bunlardan ilki adanın kuzeyinde yer alan ve Birleşik Krallığa bağlı olan Kuzey İrlanda'dır. Diğeri ise günümüzde Birleşik Krallık'la herhangi bir bağlantısı olmayan İrlanda Cumhuriyeti'dir. İrlanda adası üzerinde bin beş yüz kırklı yıllardan bin sekiz yüzlü yıllara kadar İrlanda Krallığı bulunuyordu. bin sekiz yüzlerin başında ise İrlanda adası Büyük Britanya Krallığı ile birleşti. Büyük Britanya ve İrlanda Birleşik Krallığı adındaki bu yeni krallık yaklaşık yüz yirmi yıl kadar ayakta kaldı. Çünkü bin dokuz yüz on dokuzda İrlanda Bağımsızlık Savaşı patlak verdi. İrlanda'ya bağlı Cumhuriyet ordusuyla Britanya ordusu arasında meydana gelen bu savaş sonucunda Serbest İrlanda Devleti'nin kurulmasına ve İrlanda'nın kuzeyinin Britanya İmparatorluğu bünyesinde kalmasına karar verildi. Sonuç olarak İrlanda adası üzerinde İrlanda Cumhuriyeti ve Kuzey İrlanda şeklinde iki farklı devlet kuruldu.